Bu videoyu sadece çocuklar anlayacak. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Hiçbir sebep yokken anneler sabahları. Evet. <laughs> Evet. Odaya girer, bütün perdeyi açar. Sen de böyle vampir gibi güneşi gördüğün zaman erimeye başlarsın. Annelerin fix hareketidir yani. Var mı aramızda benim annem sabah gelip perdeyi açmaz diyen var mı? Masanın altındaki sakız. Iy, masanın altındaki sakıza değersin. Kafede mafede bir yerde otururken böyle saçma sapan masanın altında da elimizin ne işi vardıysa böyle elimi gezdirirken sakız gelirdi elime. Şu hareketi lütfen yapmayın. Masanın altına sakız yapıştırmayın. yedi yaşındaki ben şu anın çok kolay olduğunu düşünüyorum. Ben hala düşünüyorum. <laughs> Neydi bu? Wipeout muydu? Ben bunun hala çok kolay olduğunu düşünüyorum ya. <laughs> Ben var ya buraya tek atarım gibi geliyor. Varsa hala o yarışma hemen beni götürtün oraya. Ben orada bir tek atayım görsünler. Annem ben çocukken beni nasıl yıkardı. <laughs> Aynı böyle yıkardı ya. Abi yandım deyince tasla vur <laughs> falan yani. Bu olan şeylerdi. Pazardan pazara yıkanırdık zaten. Eskiden çocukken öyle bir şey vardı. Pazardan pazara yıkanıyordu ya. Banyo günü vardı. Hala var mı ya çocuk olanlar aramızda pazardan pazara yıkanmıyorsunuzdur herhalde. Anne yandım derdin böyle tasla vururdu <laughs> kafana. Babaannem de bir hafta geçirdikten sonra ben. <laughs> Kesinlikle doğru. <laughs> O kadar yediriyorlar ki yani. Eve böyle ağır siklet sumo şampiyonu gibi gidiyorum. Çünkü yani şey oluyor işte, ye bunu da ye, sen gelişme çağındasın ye. Gelişe gelişe bir hal olmuştum bir zamanlar. <laughs> Bayağı bir kiloluydum. Tahtanın fotoğrafını çekiyorum ama biliyorum ki o fotoğrafı bir daha asla görmeyeceğim. <laughs> Benim eski telefona gidip baksak o kadar çok tahta fotoğrafı var ki abi. Hep kendimi kandırmışım ben. Derste hiç not almamışım. Demişim ki kendi kendime ben bunun fotoğrafını çekerim zaten. Çekmişim fotoğrafları, sonra gitmiş. Onlar böyle galeride yıllardır bekliyorlar. Açılmayı bekleyen o kadar çok tahta fotoğrafı var ki anlatamam yani. O yüzden kendinizi kandırmayın. Öyle tahtanın fotoğrafını falan çekince sonra bakmıyorsunuz. O yüzden gidin işte not alın. Tahtanın fotoğrafına güvenmeyin. Ailene yalandan hastayım dedin ve kardeşinin sana attığı bakış. Hmm. <laughs> Bak aynı şu bakış değil mi? Bak aynısı. <laughs> Pov erkekler fotoğraf çektiriyor. Ha, elimizi nereye koyacağımızı bilmiyoruz ya. Yani evet bak ya iki falan yapabiliyoruz ya şöyle <laughs> yapabiliyoruz yani. Başka bir pozumuz yok. Mesela şimdi poz ver deseniz bak şunu yaparım. Şöyle işte ne bileyim şöyle falan yani <laughs> başka yok. Ne yapayım, ellerim böyle yanda böyle mi durayım? Yemeğin hepsini yemedin. O yüzden çöpün altına saklaman lazım. Yani yemeği çöpe döktün. Şimdi çöpün üstüne bir şey daha koyman lazım ki yemeğin çöpe gittiği belli olmasın. Bunu da yapmayın. Yemek çöpe dökülmez abi. Onu bulamayanlar da var. Ben mesela full bu mentalle gezerim. Yani beni yemek yerken bir izlemeniz lazım. Masada diyelim ki birisi yemek yemedi ya, alırım onu da yerim. Midem böyle tıka basa dolsa da yerim. Çünkü hep Söyleyeceğim bir laf vardır. Çöpe mi gitsin? Çöpe mi gitsin diye diye zaten midem çöplük oldu. Gece gizli gizli oyun oynarken annenize yakalandınız mı? Ha? <laughs> Bir anda böyle kapı açılır. Sen uyumadın mı hala diye bir ses gelir. O an işte bırakırsın. Hele bazen bir de şey oluyordu. Ben böyle oyuna kitlenmişim. İşte oynuyorum falan, korku oyunu ya da her neyse. Annem gelmiş, fark etmemişim. Sen uyumadın mı hala deyince böyle zıplıyordum yerimde. Çocukken sebepsiz yere yaptığımız şeyler. Pet şişe oraya takılır. Evet, tırrrrt diye ses çıkarsın diye. <laughs> Bisikletten ses çıkacak abi. Bu çevrilir. Poşet tekmelenir. Yani oradan atlanır. Abi bunları yaptık, aha o hareket yapılır. Yani <laughs> aramızda yapmadım diyen var mı? Hepsini yapmadıysan bile bir tanesini yapmışsındır. Annene bir şey gösterdin ve dedi ki git çantamı getir. Abi en sevdiğim cevap, git çantamı getir. Yani istediğimiz şey alınacak. Çocukken sen elma çevrildi. <laughs> Çok saçma şeylerdi ya bunlar. Evet, oradan kırmızı olur parmağın, bakarsın. Bu bardak boş. Abi bunu unutmuşum bak, bu da yapıldı. Boş bardak emcüklendi, böyle buraya yapıştırıldı. Sonra dudaklar öyle kocaman oldu. Yani o Kylie dudak challenge vardı ya, bundan beş sene önce falan. Abi ben onu yirmi sene önce yapıyordum. Kylie dudak challenge'ı bulan kişi benim ya resmen. Dudağım böyle çıkıyordu o bardağı çekince. yedi yaşındaki ben dondurma aldım. Aa! <laughs> Hatırladım bu dondurmayı ya. Evet, yamuk yumuk olurdu her zaman. Hiç o pakette gösterildiği gibi olmazdı o dondurma. Çocukken ben alışverişe gidiyoruz dediklerinde üzülüyordum. Şimdi <laughs> koşa koşa giderim hemen. Çünkü çocukken öyle bir şey istemiyordum yani. O yüzden oralarda gezmek saçma geliyordu. Ama büyüyünce bir de alamayınca <laughs> annemle gitmek daha mantıklı hale geldi. Öğretmene anne dediğin an. Herkes bir kere yaşamıştır. Anne falan <laughs> dersin. Ya olur yani hani onu annemiz gibi gördüğümüz için oluyor. Bütün gün evde anne anne diye koşarsan e, okula gidince de anne lafı ağzından çıkar yani. Annen diyor ki misafirler gelmeden önce odanı topla. Ya ne sanıyorsunuz ya? Misafir gelince koşa koşa benim odama mı girecek yani? Ne alakası var şimdi? Misafir galiba şunu yapacak bak, annemin hayal dünyasındaki misafiri şimdi size yapıyorum. Dışarı çıkacağım. Şimdi burası benim odam yani. Misafir gelince görecek burayı, bakalım ne yapacak. Bu ne dağınıklık ya? Lanet olsun, böyle dağınıklık mı olur ya? Ben burada misafir olarak kalamam, gidiyorum. Evet, kesinlikle her anne böyle olacağını düşünüyor yani. Hani misafirle benim odamın ne alakası var? Misafir salon, mutfak ve tuvalet dışında bir yer görmeyecek. Annen evde yemek var dedi. O ara evdeki yemek. <laughs> Ya o ne, ratatouille mi ya? <laughs> Evet, böyle oluyor. Evde yemek var denince hiç de güzel yemek çıkmıyor yani. Evet, hani anne yemeği her zaman en iyisidir de. Ama yani kesmedi ya. Anneme yalandan karnım ağrıyor dedim. Okula gitmedin ve şimdi double exp haftasında kasılıyorsun. <laughs> Bak bunu direkt hatırladım. Hangi oyundan bahsediyor o bilmiyorum ama ben Metin ikiden bahsedeceğim. Mesela Ay Işığı eventi. Mesela işte futbol topu eventi. Bilmem ne eventi. O varken ben tabi bu çocukkendi yani. üçüncü beşinci sınıfta falan. Diyordum ki anne karnım ağrıyor. <laughs> Okula gitmek istemiyorum. Anne gidemeyeceğim diyordum. Annem de tamam gitme be diyordu. Ondan sonra ben oturup sabaha kadar onları kasıyordum. Ama boşa kasmışız yani. O oyunlar nerede şimdi? Gitti, oyunların hepsi gitti. O kastıklarımız hep boşa gitti. Toy Story izledikten sonra ben. <laughs> Bak, hep bunu yapmıştım var ya. <laughs> Kapıyı kapatıp da baktım, evet. Acaba ben arkamı dönünce konuşacaklar mı diye. Yapmadım diyen yalan söyler. Uyuması gerekiyordu ama hala iPad'e bakıyor. Heh bak, uyuyorum numarası. <laughs> Zaten böyle saçma sapan bir pozisyonda kalırdık. <laughs> Tamam. Ha, yakalandın, hadi bakayım, ama yapıldı yani, en alası yapıldı. Mesela telefona bakıyorum ya gece uyumuşum gibi. Annem odaya gelince bak şöyle kalıyordum. Yani annem baksa şu pozisyonun saçmalığına zaten <laughs> uyumadığımı anlıyordu. Bunu sadece elit çocuklar anlayabilir. Evet, haklısın. Gerçekten gördüğüm en haklı video. Şunun eğlencesini anlayamazsınız yani. Yapmayan anlayamaz kardeşim. Sadece elit eğlence sever çocuklar bilir bunu. Annenin aşağı gel poşetleri taşı dediğinde senin ayakkabı kombini. <laughs> Önümüze ne çıkarsa giyiyorduk ya. Niye giyiyorduk diyorum ki hala öyle. Yani annem arayınca çabuk aşağı gel poşetler ağır deyince önüme hangi ayakkabı çıkarsa onu giyerim yani. Annemin terliği, paten, kaykay hiç fark etmez. Acil aşağı inmem lazım çünkü. Çocukken yaptığımız bir saçma şey de buydu. Abi kalemi sonuna kadar açmaya çalışıyorduk da. Niye yani? İsraf. Kalem bitecek zaten, hani bunun sonunda ne olmasını bekliyorduk ki? Sonuna kadar açmaya çalışıyordum. Şu kadar kalıyordu kalem. E elime ne geçti? Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Sadece çocukların anlayacağı videolara baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bu kanallara da hepinizi bekliyorum. Şimdi bu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.